Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kay kay kaydıraktan kayacağız.
şimdi kaydıraktan nasıl kaydığımı göstereceğim.
Nasıl göstereceğiz? Nasıl söylemeyin? Çünkü hemen yapalım.
Bu efekti çok zor yaptık. Çok zor.
Çok zor yaptık. Çok uğraştık.
Bu efekt.
Woo! Birincisi oldu.
Bir bu. İkincisi Emirhan'ın.
Evet. Evet arkadaşlar.
İkincisi önce çekilir misiniz? İkincisi şöyle. Şöyle duruyorsunuz. Şöyle yatıyorsunuz. Aa!
Tamamdır. Şimdi görüyorsunuz. Sıra bende.
Bu efekti de yapmak çok zor oldu değil mi?
Şimdi.
Karanlık aydınlık böyle. Uuu.
Şimdi sıra Emirhan Ilgan.
İsterseniz şöyle kayabilir misiniz? Futbol, ee, bir dahaki videomuzda futbol videosu olacak ama şimdi futbolda gol sevinci gibi kayabilirsiniz. Ay böyle kayılmaz doğru ya. <laughs> Hmm, nasıl kayılır?
Evet arkadaşlar.
İstersen şöyle kayarsın.
İsterseniz şöyle kayın. Bağdaş kurun.
Sanki e, bir piknikteymiş gibi kayın. Sıra ben.
Emirhan.
Şöyle de kayabilirsiniz. Böyle isterseniz zıplamak çok iyiseniz bu videoyu izlemelisiniz.
Evet.
Bombeleme!
Şimdi sıra bende.
Kaydık.
Tamam. Şimdi sıra bende görüyorsunuz.
Burası şu an karanlık. Efektimiz karanlık.
İlk böyle yapıyoruz.
Aydınlan efekt, aydınlan.
İlk böyle yapıyorduk.
Hokus pokus. Aydınlan pokus. Aydınlandı.
Böyle yapıyoruz. Sonra da hop. Sonra da böyle.
Öyle yapıyorsunuz. Dur. Tek görmüyorum efektten dolayı ama.
Tamamdır.
Neyse.
Şimdi, şimdi sıra Emirhan Ilgan. Nasıl yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Emirhan Ilgan, ben onu yapmıştım. Salak mısınız? Salak mısınız? Salak mısınız lan? <laughs>
<laughs> Ne yapayım, başka bir şey bulamadım. <laughs>
Evet. Şimdi sıra böyle.
Sonra bir dahaki bölümümüzde top oynayalım mı?
Tamam. Tamamdır. Gördünüz.
Tam videomuzun sonuna geldik ama bir bölüm daha yapmak istiyoruz.
Ama kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ah. Ama bir bölüm daha yapmak istiyoruz. Hadi.